Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Kayhan size tırla geldi arkadaşlar.
Ne bugün dedim ki?
<laughs> Evet, bugün yani işte bu videomuzda tırla geldik arkadaşlar.
Evet.
Farklı bir tırımız var arkadaşlar.
Şu böyle açılan.
Evet. Bu Hot Wheels tırı mı oluyor?
Hayır. Normal 4 katlı, 5, 6 kat, 7 kat, 8 katlı diyelim biz buna.
Bir sayalım mı?
Bak. Bura var. Arkada bura var. Bura var. Buralar var. Bura var. Ondan sonra cımbak.
Gizli bölme de var sanırım, değil mi?
Şuraya, ondan sonra bura var.
Evet.
O 10 bölme diyelim biz buna.
Evet arkadaşlar, bu çok çok katlı tırlar son zamanlarda bayağı revanştaydı arkadaşlar.
10 tane bölmesi var bunun. Popüler yani.
Popülerdi. Biz de alalım bakalım dedik nasıl bir şeymiş.
Evet yani babam gönderdi gibi ama
Evet. Güzel bir hediye bence, değil mi?
bence güzel bir hediye. Burası normal, bura mı?
Burada 50 yazıyor. Sanırım 50 araçlık arkadaşlar.
50 araçlık. Şimdi ben size burayı göstereyim. Bura normal bir değil. Bura ne işe yarıyor size söyleyeyim şimdi ben.
Araçlar buradan çıkıyor.
Çıkmıyor.
Çıkmıyor mu?
Burada garaj.
Öyle mi?
Evet. Ondan sonra niye bunun üstü yok? Bak buranın üstü olması gerekti.
Hı hı.
Niye burada böyle çizgi var, burada kareler var böyle değil?
Niye böyle kareler var, çizgi var?
Buraya arabalarımız sığmazsa diye buraya bölme koymuş.
Fazladan araba bölmesi. Evet.
Fazladan arabada açıl. Bu
Bir tane oraya gizleyebilir miyiz?
gizleyebiliriz.
Kapanıyor mu bakalım? <laughs> Kapandı arkadaşlar, evet.
İki tane gizleniyor oraya. Bak bir şuraya gizleniyor. Bak şuraya gizledik arkadaşlar. Ondan sonra bunu gizledik. Üstü A.
Bir dakika. Düzgün koyalım.
Ha, küçük koymamız gerekiyormuş arkadaşlar bunu.
Heh.
Küçük koymak gerekir.
Evet.
Şöyle kapattık mı?
Evet, gizli.
Üstüne de iki tane koyduk. Yok. Koyduk mu böyle, böyle tam bir gizli yer oldu.
Harika. İkisi gizlendi arkadaşlar aracın.
Fokus fokus. Abrakadabra. Çıksın. Bak buradan arkadan görebiliyoruz mavi kısımlarını.
Hı hı.
Çok iyi bence. Şimdi bunun açması.
<laughs> Yardım edeyim mi?
Oo! Açıl. Açıl susam açıl.
Bak şuradan elini sokarsan açılır.
Buradan da buraya da koyabiliriz.
Evet, diğer gizli bölmeyi de gösterelim mi?
Ya gizli bölme.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altında da gizli bölmesi var.
Hazır mısın?
Buraya da bayağı bir araç sığar.
Buraya bayağı bir araç sığmaz.
Hadi sığarmış, evet.
Sığar sığar. 2, 4, 4 tane falan sığar.
4 tane falan sığar, evet. Öbür tarafını göstereyim ben size. Demin görmüştük ya.
Diğer tarafı da var arkadaşlar.
Aynı tarafı. Burayı ben size pek anlatamadım.
Evet.
Şimdi buraya açtık ya arkadaşlar. Aman oyuncak düştü.
Arabamızın biri düştü.
Oyuncak düştü bir de ya. Buradan çıkıyor arabalar. Buradan giriyorlar. Buradan teker teker giriyorlar arkadaşlar. Geri çıkması kolay.
<laughs> Havada yakaladım. <laughs>
Dayı, sen spora başla en iyisi. Böyle çok iyi yapıyorsun. Peki şuralar mı ne?
Oralar ne acaba?
Buraya helikopteriniz var mı? Helikopterinizi böyle koyuyorsunuz.
Oo.
Hatta küçük arabanız var mı? Arabanızı buraya koyabilirsiniz. Yani. Şuraya da koyabiliriz ha.
Evet, bu bayağı bir araba alır Kayhan ya. Bütün küçük arabalarımızı koyabiliriz buna.
Böyle. Yani.
Baksanıza arkadaşlar. Şimdi bir aşağı kat var.
Şuraya.
Bir onun üzeri var. Şuradan girişi olan. Şurayı, o arkayı da bir açar mısın?
Sayayım mı? Ah, sayabilir miyim ben bir?
Şuraya. Tamam.
Sayabilirim. Tamam.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7, 8, 8,
Şimdi bir en alt giriş. 2 onun üzeri. 3, 4, 5, 6. Evet, 2 de burada bölmemiz var arkadaşlar. Bu da bölmeler de çift araba alacak şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
8, 8, 8 de
Hot Wheels arabalarını. Yukarı doğru kaldırıyorsun Kayhancığım. Bak şuraya elini sok, şöyle çek yukarı doğru.
8,
He, bak.
8, 9, 10.
Evet.
10, 10, 10.
Diğer katlar da mı çiftli Kayhan? Evet, diğer katlar da çiftli arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Bununla beraber sayarsak 50 eder gibi.
Hı hı. Sanırım 50 araç, evet, burada 50 yazdığına göre.
Hayır, 50. olmuş bu tur.
Ondan mı?
Hı hı.
Hmm.
50, 50. Bak bu.
Bu da böyle bir tır arkadaşlar.
Önceki ha benim sarısını hatırlıyor musunuz arkadaşlar?
Evet, sarı tırımız da vardı arkadaşlar.
O zaman biraz mutsuzdum tabii.
<laughs> Evet. Sarı tırımız kumandalı arkadaşlar.
Şimdi evet. Bu ona
Hemen hemen boyut olarak aynı herhalde, değil mi Kayhan onunla?
aynısını birbirlerine benzemiyorlar mı?
Evet, çok benziyorlar.
Tek farkları şunlar. Tek farkları yani arkaları açılması.
Hı hı.
Onun sarının hiçbir özelliği yoktu.
Evet.
Normal bir tır.
Kayhan bu 4 katlı tırı da çok, 6 katlı tırı da çok istiyordu arkadaşlar. Biz baktık, bulamadık burada.
Altan.
Alışveriş merkezine falan baktık.
Babam
Kayhan'ın babası sürpriz yaptı ve Kayhan'a gönderdi, değil mi Kayhan?
Hı hı. Öbür videoda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda size Kayhan'ın odasını tanıtacağız. Kayhan çünkü yeni bir düzen yaptı odasına. Bakalım oyuncaklarını falan nasıl düzenlemiş.
Şapşik.
Bunları tanıtalım.
Pu
Ve böylece oyuncaklarımızın tamamını da görüntülemiş olursunuz arkadaşlar. Merak edenler varsa diye. Oda videomuzda görüşmek üzere.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. TikTok kanalımız yakında geliyor.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.